Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Gökberk Demirci'nin babası İlhan Bey'den çok güzel bir paylaşım geldi. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, Gökberk Demirci'nin babası oğlu ve gelininin öğrenciler arasında geçirilen ankette birinci olmaları ve %52 oy sesiyle birincilik Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın olmuştur ve çok mutlu olmuş. Çok güzel bir onların fotoğraflarından video hazırlamış, paylaşmış ve gördüğünüz bu o videodan fotoğrafları sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Gökberk Demirci'nin annesi ve abisi vefat etmiş. Onun bir tek babası var. Babası ile oğlu arasında çok sıkı bir bağ var. Babasını çok seviyor ve baba ise her ikisini, Özge'yi de kendi kızı gibi, kendi de evladı gibi görüyor arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.